Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Evet İlayda, bugün ne yapıyoruz?
Okları takip ediyoruz. Annenin yanında bir ok var. Benim de.
Evet arkadaşlar, bu okları takip edeceğiz.
Evet.
Ve bize söyleneni yapacağız.
Ama e, anne e, bak ben ben senden daha büyüğüm.
Öyle mi?
Okula gittim o yüzden.
Şimdi ben de büyüyeceğim, göreceksin.
Öğrendim.
Şimdi ok şu tarafı.
<laughs>
Sende aynı mı?
Şu tarafı. Evet evet anne ben de aynı. Ben ok takip.
Ben de şurayı göster diyor. Şu eve mi gireceğiz şimdi?
Evet galiba.
Bakayım.
Bana da orada gösteriyor şurada.
Şu tarafı gösteriyor.
Anne şuraya götürüyor.
Yok, öbür odaya gireceğiz şimdi. Sanki bu binadan çıkmamız gerekiyor, öyle hissettim.
Öbür odaya mı?
Çıkalım bir.
Çıkalım evet. Anne bu ok neden bizim dediğimizi yapmıyor?
Gel bakalım. Gelsene, neredesin?
Şuraya. Evet evet.
Hah, gel.
Anne. Ay şurası galiba. Bizi oraya götürüyor.
Ta karşı, karşıdaki sarı bina sanırım.
Galiba. Şuraya gösteriyor.
Evet. İlayda, senin köpeğin mi var?
Hı hı. Kedi kedi.
Bak senin kedi mi o? Ha, köpek sandım.
Evet anne turuncu olduğu için.
Evet, burayı gösteriyor ok. Geldik. Şimdi ne yapıyoruz? İçeri gir diyor.
İçeri girelim.
Şuraya otur diyor.
Anne senin doğum gününü kutluyorum.
Aa, bugün benim doğum günümmüş.
İyi ki doğdu. Aha anne bak benim yukarıda benim doğum günüm de vardır. Açalım hediye.
Şimdi hediye mi açacağız?
Anne şimdi ben hediyemi açıyorum. Anne bak hediyemden ne çıktı?
Açtım.
Canavar çıktı.
Evet.
Sende de kedi çıktı. Galiba. Hiçbir...
Bende hiçbir şey çıkmadı.
Anne e, hediyen.
Aa, benim hediyem aşağıda mı?
Evet hediyen aşağıda düşmüş.
Hmm, bakayım. Şuradan. Evet, tıklayamıyorum.
Anne.
Hı, şurada oldu, evet.
Evet bas şimdi ona. Bakalım ne çıkacak.
Ne çıktı?
<gasps> Kedin çıktı.
Kedi. Evet, artık benim de kedim var.
Evet.
Şimdi oku takip ediyoruz.
Anne boyumuza bakalım, boyumuza bakalım.
Gel. Sen.
Daha olmamış boyumuz.
Şimdi diyor ki şuradan gideceksin diyor.
Bu... Aa, zıplama, çok heyecanlıyım.
Evet. Hop.
Allah.
Oo, uçtum.
Oo, anne ben de
<laughs> Bayağı yükseğe uçtum. Kedimle beraber uçtuk.
Anne ben de kedimle beraber.
Oo, çok güzel.
Anne baksana bende ne çıktı? Dur göstereyim sana. Bak bende dinozor çıktı bak.
Şimdi şeye gidecekmişiz.
Bende dinozor çıktı. Şuraya.
Bak aşağıda yazıyor ki e, güzel zıplama okul zamanı. Room yüz bire git diyor.
Room yüz bir. Ha anne gel gel burası.
Gel gel, oku takip edeceğiz.
Anne gel.
İlayda neredesin sen?
Anne hayır burası bak buraya gösteriyor.
Kızım gelir misin?
Ama bak buraya gösteriyor, görmüyor musun?
Ama bak benim okumu görüyor musun?
Anne galiba aynı ok olmuyor galiba.
Kızım sen şimdi dışarı çıkacaksın ve benim yanıma geleceksin. Öyle hissediyorum. Hadi gel bakalım.
Bak o buraya gösteriyor.
Tamam sen gel İlayda, hadi gel. Oku takip et.
Ve şu çekmeceleri. He şey anne.
Hadi seni bekliyorum.
Ya burası ne be?
Kızım dışarı çıkar mısın?
Buraya nereye?
Dışarı çıkman lazım, dışarı.
Dışarı çıkmam lazım. Anne o dışarı mı gösteriyor? Nereye anlamadım.
Bakayım sende ne yazıyor? Odanı ara diyor. Neyse seninki farklı, benimki farklı.
Sen de okup takip et, odanı ara diyor. Ben de.
Sen benden önce mi yaptın yoksa?
Evet. Ben
Sen benden büyük olduğun için belki senin görevler farklı.
galiba.
Neyse sen oklarını takip et. Ben de kendi oklarımı takip edeyim. Bakalım ne diyor?
Odanı ara diyor bu.
kırk sekiz pengueni vardı. Ee, on dokuz tane daha buldu. kırk sekizin üstüne on dokuz koyacağız.
Anne şimdi burada ne diyor? Beni buraya getir.
Hı?
Ne diyor burada?
Burada odanı ara diyor.
Burada da mı? Aa ben de diyor. Burada ne diyor? <laughs> Ya şuraya oturacaktım ama.
Neyse. Tamam sen yap, ben de kendi kim yapayım. Evet kırk sekiz, on dokuz daha kaç eder?
Aha. Aa anne bunu gösteriyor.
altmış yedi. Doğru.
Bak. Bunu gösterdi bana.
Hı.
Şimdi bunu alacağım. Nereye gittim? Şimdi gitti gittim.
Şimdi gidiyorum. Tekrar dışarı çıkıyorum. Sorumu çözdüm. Ee, parti için evine git. Tekrar evime geri gidiyorum. Ya o bu soruyu çözmek için mi gittim yani ben şimdi?
Şimdi anne bana bana hiçbir şey göstermiyor.
Etrafına bak ne diyor sen de? Gökyüzüne tıkla. Gökyüzüne tıkla diyor.
Gökyüzüne neden tıklıyorum ki? Aa galiba bunu alıp gökyüzüne tıklayacağım.
Evet.
Bunu tabi
İlayda tam da yanımdan geçtin. Ama İlayda benden önde olduğu için. Şimdi hediyemi açacağım.
Ay tuttum. Ay tutmamış. Anne ne yazıyor hala?
Hediyemi açayım.
Ne yazıyor hala?
Bisikletin var garajda yazıyor bende. Bisiklete gideceğiz.
Tamam bende ne yazıyor? Ben yukarı bunu attım da şimdi ne yapacağım?
Bakayım sende ne yazıyor? Gökyüzüne tıkla, koş ve yakala.
Tamam. Gökyüzüne tıkladım. Ay. Evet.
Evet, şimdi nereye gidiyorum ben?
Anne bay bay.
Görüşürüz İlayda.
Görüşürüz. Allah.
Ben şimdi ne tarafa gidiyorum ki? Oraya mı gidiyorum?
Ay. En...
Evet, hani ok nerede?
Daha dur beni bekle.
İlayda okum nerede benim?
Anne hala or o şey yazıyor ya. Nasıl yapacağım?
Şu tarafa gidecekmişim. Evet. Ay döneyim.
Anne horkök horköpten yani ne diyorum ben? Tutacağım.
Evet, düz gidiyorum.
Tutacağım. Tutacağım.
Nereye gidiyorum ben acaba?
Aa anne tuttum. Şimdi ne yazıyor?
Şimdi yine aynı şeyler yazıyor.
Ya kaç defa şey yapacağım anne buna?
Birkaç defa yap bakalım.
Öyle Yarlar.
Ben de ben de görevimi yapmaya çalışıyorum. Evet, şimdi nereye gidiyorum? Ya of, çok sıkıcı olmaya başladı ama. Evet, şimdi nereye gidiyorum?
Tutuyorum ama ne oluyor ya?
Şimdi nereye gidiyorum? Düz gidiyorum.
Başka bir anne başka bir şey çıktı.
Evine git diyor.
Evim, evim okul mu anne?
Evin neresiyse oraya git.
Tamam o anne ok geldi anne.
Tam ok nereye gösteriyorsa oraya gideceksin. Şuradan zıplayayım. Ay, yere yığıldım. Zıpla. Aha, yine düştüm.
Anne benim doğum günümü kutluyorlar bak. Hediyem. Gördün mü?
Gördüm kızım.
Şimdi hediyemi açalım, ne çıkacak?
Ay. Şimdi tepeye çıkmam gerekiyor.
Ya hadi. Açıl ba.
Dön dön dön. Tepeye çıkacağım. Ama nasıl?
Ne çıktı?
Neyse dur, bisikletten insek.
Anne top çıktı. Ya nereye? Aa kaykay. Anne kaykay bagajda diyor. Bagaja gitti. Oy.
Evet, şimdi ne yapıyorum?
Çarpıyorum.
O tarafa doğru gidiyorum.
Hemen sessiz sakin oynayabiliyorum. O bana gösteriyor nereye gideceğim.
Aa, kaykay buldum.
Anne ben de zaten ben benim kaykayım var. Ay ya nereye gideceğim, şu kaykaydan inim bari. Anne beni aşağı atıyor.
Kendime kaykay buldum sokakta.
Ne? Ya savaş mı yapacaktım? Ya ben ya erkek değilim ben ya. Nereye götürüyorsun ok beni? Böyle gidiyor.
Evet.
Git diyor.
Tekrar buraya geldik.
He kaykay. Kaykayı unuttum ben. Kaykayla buraya böyle hop diye uçacağız.
Of, kalksana ya.
Kaykay.
Heh, evet.
Of ya of. Çok sıkıldım.
Şimdi ne oldu? Yeni bir evcil hayvanın var. Trambolinde evcil hayvanla oynayın diyor.
Anne ben de öyle.
Aa, burada et yemek varmış.
Anne boş ver onu.
Aa, çok acıktım ama.
Ya anne. Evcilik hayvan.
Bak benim evcil hayvanıma. Bakayım kendime, yüzüme bir.
Kedi mi?
Uçuyorum değil mi?
Anne senin neden gözün kapanıp duruyor? Ama gözün kapanıp durmuyordu. Böyle sadece açık duruyordu. Bak.
E ne olmuş kızım?
Yüzünü mü değiştirdin?
Çok güzel.
Anne yüzünü mü? Bak gördün mü az önce?
Hadi bumerangını bulalım. Evet, şimdi nereye gidiyoruz?
Nereye gideceğim?
Evin içine mi gireceğim?
Git git diyor.
Evin içine tekrar girmeliymişim.
Ya kaykayı bulacaktım ben ya. Of. Kaykayla oraya gidemedim mi? Ben savaşmak istiyorum. Bye bye. Oh. Annem.
Şuraya gidecekmişim.
O buraya gösteriyorum, ben buraya gideceğim.
Evet, şimdi ne yapıyorum?
Anne burada diyor ki savaşman lazım diyor. Bak.
Odanı ara diyor.
Anne senin o... Şimdi ben seni burada mı bekleyeyim? Anne sonra e, kaykayla şey yapacağım. Kay, kaykayla uçacağım. Bana onu gösterdi kaykay. Anne ben bende de e, şey yap diyor.
Ben uyuyorum İlayda, görüşürüz.
Ya, ya anne ama.
<laughs> Ya of. Tamam be.
Sen de. Kedim, kedim seni tırmalar. Söyleyeyim bak.
Şimdi ne yapacağız onu anlamadım ya. Ha şunu mu alıyorum ben de senin gibi?
Anne kedim seni tırmalar ha.
Şuradan alalım mı? Nasıl alacağım İlayda?
Ben bir odama gireyim.
Alamıyorum. Heh, aldım. Tamam. Evet. Şimdi tekrar dışarı çıkıyoruz.
Ya tamam o.
Dışarı çıkıyoruz.
Anne.
Yanlış yere geldik. Geldik. Sokağa çıkıyorum.
Yani o buraya gösteriyor ama ben buraya
Ha sen, bak senin yaptıklarını yapacağım şimdi. Sen de gökyüzüne bakmıştın ya. Ay yanlış yaptım.
gökyüzüne bakamam. Gökyüzüne tıklaman lazım.
Tamam, gökyüzüne tıklıyorum. Ve yakalamaya çalışmam gerekecek. Gel hadi gel. Ama yakalayamadım.
Hiç. Neyse.
Tekrar bana gelecek galiba. Beklemem gerekiyor. Geliyor, geliyor. Hadi. Ne oldu yine? Oldu mu olmadı mı anlamadım.
Anne başka ne yazıyor? Hı?
Başka ne yazıyor sende? Dev Paten Parkı'nda oyun, e, şey bir şey sür diyor. Oku takip et diyor.
Yok takip etme.
Evet küçük kız.
Şuradan böyle gidiyorum. Anne beni nereye götürüyor bu? Ok. Hı.
Ya of hiç alamadım.
Tamam. Gidiyorum.
Bir türlü yapamadım ya. İlayda sen burayı nasıl geçtin?
Anne onu takip etsen, onu takip etmezsen olmaz.
Neyi takip edeceğim?
O şeyi. Anne bak onu yukarı atacaksın, sonra onu takip edeceksin. Boş bir yere at.
Tamam oldu galiba, oldu.
Şimdi onu takip et. Anne evin içinde değil.
Kızım oldu oldu, yapmayı başardım.
Tamam şimdi ne diyor?
Şimdi paketi açacağım ve göreceğim.
Ne çıktı?
Bir kaykayın var garajda diyor.
Yine mi?
Evet, kaykayla bir yerlere gideceğiz.
Anne sen de benim aynı takımdasın. Bak bende de öyle diyordu.
Tamam o zaman beni beklemelisin.
Anne ben seni bekleyemem anne, o hızlı hızlı gösteriyor.
Tekrar şu tarafı gösteriyor ama neden?
Ben senin yanına gelirsem ee, oku bi bilmem. Ok nerede olduğunu bilmiyorum.
E şimdi ne oluyor? Ben bir şey anlamadım. Aldım işte.
Bunu şuraya.
Yine mi alacağım ne?
Oh.
Ay ne oluyor Allah'ım ya. Bir gidemedim ha.
Anne, ay şimdi sen de aynı yere geleceksin. Buraya geleceksin, tamam mı? Sarı noktaya geleceksin.
Geliyorum.
Bak şuraya.
Tamam.
Şuradan kaykaya böyle uçacaksın, böyle yapacaksın. Ben oradayım bak. Şu an mavi yerdeyim.
Tamam şimdi geliyor. Ay yere yığıldım.
Ma mavi yere gelmen lazım.
Geri geri gidiyorum.
Anne geri geri gidersen iş e, oku oku nerede olduğunu bilmez.
İşte geliyorum İlayda.
Evet, ben oradayım anne.
Ya illa okun olduğu yere gideceğiz ha. Görüyor musun? Bak boş yere beni çevirdi ya.
Aa anne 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 seni gördüm anne, seni gördüm, mutlu oldum. Anne arkandayım, nereye? Şşş, dursana.
Kızım şimdi ne yapacağız? Ha buradan oynayacağız.
Buradan.
Ay.
Aa.
Anladım. Böyle gideceğiz.
Ya anne beni görmüyorsun. Buradayım buradayım bak.
Ne var kızım?
Oradayım işte.
Tamam kızım ne yapayım şimdi?
Dur bekle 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 yanına geleceğim.
Ha geldim geldim gördüm seni.
Tamam tamam. Anne ben, ben bana ok ne diyor? Hı?
Sana ne diyor? Mutlu yıllar yükseldin. Partin için evine git diyor.
Ben yine mi parti? Ah.
Tamam yaptım. Daha ne kadar süreceğim ya? Şimdi dışarı çıkıyorum.
Tamam anne, başka bir şey.
Şimdi şu- hepsini mi yapacağım? Şimdi buradaki hepsini herhalde yapacağım.
Evet anne, ben o mavi mavi noktada gitmem lazım. Anne ben orada iki saat sürdüm ha.
Bekle birlikte gidelim.
Tamam.
Ay düştüm.
Sen bitir.
Ay Allah'ım. Şimdi ne yapıyoruz? Şu ok nereye gösteriyor bilmiyorum ki. Ha, şu tarafı gösteriyor.
Git.
Şimdi bu tarafa mı geleceğiz?
Anne kedim. Anne kedim.
Kedim hiç kıpırdamıyor, ölü gibi.
Evet anne ne yapıyorsun?
Kızım ne bileyim sürüyor.
<laughs>
<laughs>
Ay ya.
Ay takıldı.
Oh anne. Bak. Kediye bak.
Benim anlamadığım ok hep bu tarafı gösteriyor.
<laughs>
Daha ne kadar oraya gideceğim?
Anne galiba orada oy.
Neyse şuradan çıkayım yeter artık.
Anne yürüyerek gidebilirsin, yürüyerek gidebilirsin.
Öyle mi?
Evet yürüyerek.
Niye söylemiyorsun?
Anne keşke söyleseydim.
Boş yere buralarda sürünüyorum.
Hadi şimdi o mavi yere gitmen lazım.
Hoppa.
Şimdi nereye gidiyoruz? Burası ne kadar büyük bir yermiş. Güzel bir yere benziyor.
Oo. Şimdi yukarı çıkmam. Sonra buradan.
Evet, şimdi ne yapıyorum?
Hop. Şimdi o ok. Oradan gitmen lazım. Ya anne, he tamam. Sonra geri.
Ay.
Hop.
Yok, burayı gösteriyor. Niye ki? Ha, o okun olduğu yere gideceğiz.
Ya hadi.
Heh. Evet, şimdi ne oldu?
Aşağı git diyor. Dönmüyor. Heh, tamam.
Heh. Evet. Şimdi nereye gidiyoruz? Ok yok ortalıkta.
Anne galiba anne ok orada ha.
Evet.
Oraya
Şimdi nereye gidiyoruz?
git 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 git. Oo, yukarı çık çık çık. Bir tane daha yukarı.
Sen bunları hepsini yaptın mı?
Evet. Bak anne şu anda başka bir yere gösteriyor.
Şimdi bu tarafa gidecekmişim.
Evet ben gidiyorum şu an. Anne sen beni bekle demiştin, bekliyorum şu an seni.
Benim çok işim kaldı mı burada?
Ee, annem. İki saat sürmeli lazım. İki saat. Sen şu an koskocaman bir yerdesin. Bitti. Bu kadar.
Bitti değil mi?
Anne e, bak. Ben oradayım oradayım oradayım.
Geliyorum yanına.
Gel anne işe. Şimdi anne e, e, bizim aynı görevimiz var. E, sen okta düz git diyor. Bende de düz git diyor.
Peki.
Hadi. Anne gel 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 gel. Çok heyecanlıyım. Hadi gidelim. La la la.
Son bir görevimizi yapalım, sonra e, videomuzu sonlan-, sonlandıralım, tamam mı?
Evet anne. Önce sen büyü, sen büyüyünce e, videomuzu sonlandıralım. Anne biliyor musun kendimizi güzel yapalım mı?
Nasıl?
Orada bir yan ne güzel yapalım, ben sana öğreteceğim nasıl güzel yaptığımızı nasıl. Yani bir saç değiştiriyorsun böyle ne bileyim.
Bu oyunda mı?
Evet. Anne senin doğum günün var, benim de doğum günüm var, benim doğum günüm.
Hangisi benim hediyemdi ki?
Anne iki tane kedim oldu bak. Aa seninmiş o kedi anne, ben de iki tane kedim var.
Evet, nerede deneyecekmişim bu sapanı?
Ba benden ya tamam, başka birinin doğum günü vermiş.
Dışarıda. Aldın mı İlayda sen de?
Oh.
Aldın mı?
Bir dakika şunu alıyor.
Onu almana gerek yok, gel.
Nereye götürüyor?
Ha doğru ya, balonları oraya koyacağız. Şimdi anladım. O delikler var ya, orada yerde delikler var. Aldım ben kendi kime.
Ben de aldım. E şimdi ne yapacağız anne?
Şimdi buraya bırakacağız. Nasıl bırakacağımızı bilmiyorum ama.
Şuraya ortaya galiba. Aha!
Ee, Nasıl yapacağız?
Nasıl yapacağız ki? Oh nereye göster? Görünmez bir ok.
Ha bak şurada bir şeyler çıkıyor, onları fırlatıyoruz.
Anne herkes bunu... Ha sen... Ama anne sen onun yanına gelmişsin. Anne gelsene benim yanıma.
Ya önümden çekil ya İlayda.
Ya anne of! Onun yanından gitsene.
Kızım Allah'ım deli misin sen?
Deliyim.
Ne alaka şimdi?
Top neden böyle yapıyorsun? Ben de... O başka bir yeri gösteriyor. Anne ben gidiyorum, o başka bir yeri gösterdi.
Bende de.
Oh.
Evet başardık sanırım. Ama yine geri geri diyor. E
Anne geri git yani.
ben bir şey anlamadım bu işten.
Araba mı? Anne araba süreceğim. Aa tamam araba değil. Ben daha küçüğüm.
Ay Allah. Hala ok burayı gösteriyor. Ne ya? Buradan mı vurmam gerekiyor? Anlamadım ki.
Anne bak o beni nereye götürdü? Bak bak değişik bir yer. Aa anne bak hayvan yerine geldim. Bak bak köpekçi yapacağım.
Hah çok şükür okun şey yönü değişti. Sonunda.
Şimdi benim yanıma gelmen lazım. Burada bir hayvan seçeceğiz ve e, burada önce şey dinlememiz lazım. Diyor ki. Orada ne yazıyor anne? Onu.
Hayvanları besleyecekmişiz.
Hayvanları besleyeceğiz ve annem hayvanlar bizim olacak. Bak ben bak bak ben şuradayım. Buradayım.
Tamam geliyorum.
Bak dur sen yanına. Anne bak buradayım. Hadi gel bakalım.
Geldim.
Hadi burada hayvan seçelim. Gel anne. Hangi hayvanı besleyeceksin? Bu ne anne? Bu, bu ne? Gel.
Ama ok be, burayı gösteriyor.
Şimdi evcil hayvanlar alacağız. Aa mama mama mamayı al annem. Bir tane mama seçmemiz lazım.
Aldık.
Şu elimdekini bırakayım. Aa anne nasıl be?
Ne oldu?
Ya beni neden şey yaptı?
Ne oldu ki?
Bak bak görmüyor musun ya?
Tamam, anladım.
Yalnız geri mi oyuna gireceğim şimdi ben?
Yok kızım, zaten e, videoyu burada sonlandırıyorum.
Yani hayır hayır dur. Biz ben sana gösterecektim anne.
Tamam hadi gel yanıma o zaman. Bak köpeklere yemek verdim.
Tamam dur geliyorum, bekle, zaten çok geç geldim.
Köpiş ne yapıyorsun?
Ben şunu içip hızlı geleyim.
Ben köpekleri çok severim İlayda.
Benden.
Ama kedileri pek değil.
Ama anne bak senin yanında küçük kedi var, gördün mü?
Evet, ben köpekleri daha çok seviyorum. Çünkü onlar sadıklar.
Pardon.
Kediler pek sadık değil. Birkaç tane kedim oldu İlayda. Biliyor musun? Küçükken benim kedilerim vardı. Ama başka biri onları sahiplenince hemen gittiler. O yüzden ben kedilere çok kızdım. Neden ok hep bu tarafı gösteriyor onu anlamadım. Ne yapmamı istiyor?
Anne ben buraya geçmiştim, geçmiştim. Ya aşağı götür, evet aşağı.
Heh, şimdi gidiyor.
He anne kutum aşağı.
İlayda daha gelmedin mi?
Nereye gidiyoruz? Böyle yapacağız.
Benim işim bitti sanırım. Dışarıyı gösteriyor. Dur yanına geliyorum ve videomuzu sonlandıralım artık. Çünkü çok uzun bir video oldu. Değil mi arkadaşlar? Evet. Şimdi İlayda'nın yanına gideceğiz. Ve videomuzu burada sonlandıracağız.
Bekle anne, benim daha işim var.
Ama İlayda
Ya şöyle olsun bak, ben senin yanına geleceğim.
bu tarafı gösteriyor.
Dur anne dur. Dur bekle, senin yanına geldim. Dur.
Tamam gel.
Ya.
Gel hadi gel.
Gel.
Ok. Ok burayı gösteriyor.
Ya anne.
Banyo mu yapacağım?
Biz oku takip etmeyeceğiz. Biz oku takip etmeyeceğiz diyorum sana.
Evet, banyo yapıyoruz.
Hayır. Ya anne oku takip etme. Tamam benim yanıma gel işte o şey yap. Ha, tamam.
Bakalım.
Ben gidiyorum annem.
Nereye?
Ya yanım, yanım, yanıma gelmiyorsun.
Neredesin kızım?
Oradayım.
Hadi gel görüşürüz yapalım.
Tamam görüşürüz yapmayacağız da o e, şey kendimizi bir saçlarımızı değiştirelim sonra görüşürüz yapalım.
Nereye gidiyorsun?
Ki. Gel şimdi beni takip etmen lazım.
Aa, burada bir park varmış.
Yok yok şimdi bak zaman değil. Ben
İlayda çok uzak değil değil mi?
bak geldik zaten. Geldik. Şimdi güzel yapacağız kendimize.
Geliştiriyor zaten.
Mor kıyafetler. O ne demek acaba?
Ya burada kıyafet seçeceğiz, saç seçeceğiz. Anne biz küçük olduğumuz için bu küçük elbiseler seçeceğiz. Bak ben mesela bunu seçtim. Bak. Gelinlik oldum.
Hmm, bakayım ben ne seçsem. Ama elbiseler çok kötüymüş.
Anne burada burada düğün elbiseleri burada burada.
Kızım ne elbisesi ya?
Ya üstüne gelsene.
Üstüne mi gitmem gerekiyor?
Ye yeşil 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 şeyle o şey yapma.
Bakayım nasıl oldum? Şu diğeri nasıl? Çekil önümden.
Bakalım kendime.
Sarı olan nasılmış? Aa, bu bana yakıştı sanki.
Anne şimdi gel elbise seç buradan. Bak bu gelinlik seçmek istiyor musun?
Başka elbise yok mu?
Anne.
Sadece bunlar mı var? Bak şu ileride de varmış.
Ya anne onlar büyük elbise, biz küçüğüz.
O zaman şunu seçiyorum. Nasıl?
Bakayım. Anne bu gelinliği seç, bir gelinliği gelinliği.
Şu siyahı da bir denemek istiyorum.
Ya.
Çok komik oldum. Gelinlik hangisi? Şu mu?
Bu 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 yanımdaki. Of.
Kızım ya ben neden bunu giyiyorum? Çok saçma.
Ben de zaten gelinliğim. Anne ben senden daha güzelim bak.
Hiç de bile.
Yüzüme bak o zaman.
Şunu bir deneyelim.
Yüzüme bak. Of anne.
Ay çok kötü.
Canıma değsin. Sen böyle kalacaksın.
Baktım kızım, sana baktım. Şimdi ben en çok şunu beğendim. Ya bunları nasıl çıkaracağız biz?
Hmm, tamam. O zaman eski haline dönmek istiyorsan
Evet.
gel. Benim
Nereye gideceğiz?
Şu yeşil oku ayağına bas. Şey, yeşil oku ayağına bas. Eski haline.
Sıfırlandı tamamen.
Evet. Şimdi o şeyi geriye şey yapar. Ve oradaki saçları.
Evet. Güzel bir kıza dönüşeceğim.
Şimdi burada sonlandıracağız.
Evet.
Çiçeğimi de alayım. Tacı takayım. Çiçeğim. Hadi.
Gel yanıma.
Ben geliniyim annem.
Evet. <laughs> Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz. Ah. <laughs>